Dünya, farklı kültürler ve nefes kesen manzaralarla dolu, uçsuz bucaksız ve harika bir yer. Her köşesinde keşfedilmeyi bekleyen bir hikaye var. Seyahat etmek, rutinlerimizden kurtulmak ve dünyayı tüm güzelliğiyle deneyimlemek için bize eşsiz bir fırsat sunuyor. Eyfel Kulesi'nin eteğinde durduğunuzu ve Paris'in büyüsünü hissettiğinizi veya yemyeşil yağmur ormanlarında yürüyüş yaptığınızı hayal edin. Her adımda doğanın mucizelerini keşfetmek mümkün. Bu rehber, seyahatin dönüştürücü gücüne kucak açmanız için bir davet niteliğinde. Yeni kültürler tanıyın, farklı yaşam tarzlarını deneyimleyin. Hazırlanın, zihninizi açın ve gelin birlikte bir keşif yolculuğuna çıkalım. Macera sizi bekliyor. Her büyük macera bir planla başlar. İlk adım hayalinizdeki destinasyonları belirlemektir. Seyahat tarzınızı, bütçenizi ve gitmek istediğiniz yerleri düşünün. Hangi aktivitelerden hoşlandığınızı ve ne tür deneyimler aradığınızı göz önünde bulundurun. Kalabalık şehirleri mi yoksa sakin plajlar mı sizi daha çok cezbeder? Belki de doğa yürüyüşleri veya kültürel keşifler ilginizi çekiyordur. Potansiyel yerler hakkında araştırma yaparak başlayın. İnternetteki kaynakları, seyahat bloglarını ve rehber kitapları kullanarak bilgi toplayın. İklim, vize gereksinimleri ve yerel gelenekler gibi faktörleri göz önünde bulundurun. Bu bilgiler seyahatinizi daha sorunsuz hale getirecektir. Uçak bileti, konaklama ve yemek gibi masrafları da hesaba katarak seyahatiniz için bir bütçe belirleyin. Farklı seçenekleri karşılaştırarak en uygun fiyatları bulun. Geçerli bir pasaport ve vize dahil olmak üzere tüm gerekli seyahat belgelerine sahip olduğunuzdan emin olun. Belgelerinizi düzenli ve erişilebilir bir yerde tutun. Dikkatli bir planlama ile unutulmaz bir küresel maceraya doğru emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Hazırlıklarınızı tamamladıktan sonra yeni deneyimlere açık olun ve yolculuğun tadını çıkarın. Seyahat etmenin en ödüllendirici yönlerinden biri de farklı kültürleri ilk elden deneyimlemektir. Gideceğiniz yerin kültürü, gelenekleri ve görenekleri hakkında bilgi edinin. Yerel dilde temel ifadelere aşina olun. Maceraperest olun ve yöresel lezzetleri deneyin. Özellikle kıyafet yönetmeliği ve dini uygulamalar olmak üzere yerel geleneklere saygılı olun. İçten bir gülümseme ve öğrenmeye istekli olmak, kültürel uçurumları kapatabilir ve anlamlı bağlantılar kurmanıza yardımcı olabilir.
Seyahat etmek genellikle güvenli olsa da her zaman hazırlıklı olmak ve dikkatli davranmak önemlidir. Güvenliğinizi ve esenliğinizi ön planda tutmanız çok önemlidir. İlk yardım çantası taşımak ve güvenlik ekipmanlarını kullanmak iyi bir fikirdir. Gideceğiniz yerdeki güvenlik koşullarını araştırın ve yerel halktan bilgi alın. Bu beklenmedik durumlara hazırlıklı olmanızı sağlar. Olası sağlık risklerinin farkında olun ve gerekli önlemleri alın. Sağlık bilgilerini kontrol edin ve yanınıza gerekli ilaçları alın. Seyahatinizi büyükelçiliğinize veya konsolosluğunuza kaydettirin. Çevrenizin farkında olun ve içgüdülerinize güvenin. Değerli eşyalarınızı güvende tutun ve otel kasasında saklayın. ATM kullanırken dikkatli olun ve çevrenizi kontrol edin. Parayı güvenli bir şekilde sayın ve saklayın. Yerel yasalara, geleneklere ve göreneklere saygı gösterin. Yerel kültüre uygun giyinmek ve davranmak saygınızı gösterir. Tıbbi masrafları ve tahliyeyi kapsayan yeterli seyahat sigortanız olduğundan emin olun. Bu beklenmedik durumlarda size yardımcı olacaktır. Sigorta poliçenizin bir kopyasını her zaman yanınızda bulundurun ve kolayca erişebileceğiniz bir yerde saklayın. Seyahat etmek, kalıcı anılar yaratmak ve deneyimleri zenginleştirmekle ilgilidir. İlgi alanlarınıza ve tutkularınıza uygun aktivitelere katılın. Müzeleri ziyaret edin, antik kalıntıları keşfedin, doğal yürüyüş parkurlarında yürüyüş yapın veya yöresel el sanatlarını deneyin. Bir yemek pişirme kursuna katılmayı, yeni bir dil öğrenmeyi veya gönüllü çalışmayı düşünün. Kendiliğindenliğe kucak açın ve yeni şeyler denemeye açık olun. Yolculuğunuzu fotoğraflar, günlük kayıtları veya videolarla belgeleyin. Seyahat etmek, ufkunuzu genişletebilecek ve hayatınızı zenginleştirebilecek dönüştürücü bir deneyimdir. Bilinmeyene kucak açın ve tanıştığınız insanların sizi değiştirmesine izin verin. Dünyanın çeşitliliğine yeni bir bakış açısıyla eve dönün. Hikayelerinizi paylaşın ve başkalarına gezegenimizi keşfetmeleri için ilham verin. Açık yol, macera, keşif ve kişisel gelişim vaat ederek sizi bekliyor.